Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor alacanın nefesi. Sefirin kızı eyva, bağrımda eyvallah, sen bir kızı eyva, Alnımda yaz eyvallah, yürük dağın karadır, efem sevda kanatır alacanın nefesi. Alacan'ın nefesi, alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacan'ın nefesi. Alaca kuş uçtun mu, efendim pişman oldun mu, alacan'ın nefesi. Gebertirim lan seni, gebertirim lan! Sence ne yapıyorsun? Bırak! Komiserim oh, manyak mısın lan? Sancar efem sevdasını unutup başkasıyla evlenmiş ya. Kızacağı aklıma gelmedi. Yuttur lan o aklını. Gel. Sancar. Sancar. Lan, aklını? lan lan. Geç Üç tane beyin hücresi var ya. Bir Türk için kime zıplıyorsun? Değer mi? Kime değer lan ha? Kime değer? Sana değer mi ha? Ne oluyor lan siz? Ha? Ne oluyor sunum? Ya... Loki'ye sinirlendim, delilendim dede. Lan! Ee, attı bari ya yani benim kafamın tasını. Attı mı Sanki görmüyorsun. Gök yıllık kopa, muhsini mi kandıracak elinizi sandınız? Ha? Lan ben kaçın kurasıyım. Kaçın kurasıyım. Bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Sen tövbekar oldun ya dede, kur'an mur'an şaşmıştır sende. ne, ne lan şey? Bu zamanda... ...sırtını dayayacak dost bulmak kolay mı? he Kolay mı? Oysa siz... ...elinizdeki dostluğu... ...kül'e döndürüyorsunuz. Sen bu işe karışma, kolpa dedem. Ha, ha karışmayacaksın. Karışmayacaksın. Şimdi siz dışarı çıkacaksınız. Dışarı çıkacaksınız. Dışarıda gari. Kimi dalaşır mısınız? Yoksa kuzu kuzu meyler misiniz? Onu bilmem. Ama içeri girerken sağ gibi diyeceksin. Anlaşıldı mı lan? Gelin! Haydın! gel, Cüneyt! Bu sazın teline! Ana! Çal lan çal! Ah. Mapusane içinde yanıyor gazlar Mapusane içinde yanıyor gazlar Bayramdan bayrama canım aman çalınır saz Zaman çalınır sazı Bir saat daha atar, içeri geçeriz. He, içeri geçince de sağ dış rolü yaparız. Kalacağımız süreyi öngörünce uzun bir performans olacak. Hayırdır Sancar Efe, Oscar'a mı koşuyorsun? Ne? Sen... Ulan, canımıza ot tıktın günlerdir be. Ama o Akın denen sorgusuz sualsiz inanıyorsun. Ne, ne cins adamsın lan sen? Ulan ben sana güvenmiyorum. Sefer'in kızına güvenmiyorum. Akın'a mı güveneceğim? he. Nare'ye güvenmedin, cezasını kestin. Bana güvenmedin, cezamı kestin. Akın'a güvenmedin de ne yaptın sen, Cerefe? Belki en büyük cezayı ona kesmişimdir ha. Ne yaptın lan? Ha? Ne yaptın lan? Ne zaman yaptın? Şimdi mi, eskiden mi? Oğlum konuşsana. Sen gene be.